EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Merhaba EGED Cast dinleyicileri. Yeni bir EGED Sesleniyor bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ümmü Seyrek. Uzun zamandır bölüm yapmıyorduk ama bugün iki konuğumla beraber sizlerleyiz. Bugün birlikte projemizden bahsedeceğiz. Beni çok heyecanlandıran ve bana çok şey katan bir projedir kendileri. Yanımda Nevzat Bey var, STGM'den Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Derneği uzuncası. O bizim mentörümüz ve diğer EGED'den de birlikte mentörümüz Deniz var. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz? Başlayalım.
Çok teşekkürler Ümmü Hanım. Çok teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için. Nasıl hissediyorum? Heyecanlıyım tabii ki. Merhaba EGED Cast dinleyicileri.
Deniz, senin de sesini duyayım.
Merhabalar herkese. Ben de çok heyecanlıyım. Birliktenin burada yer alması, yaptığımız işlerin burada yer alıyor olması ve takipçilerimiz, dinleyicilerimiz tarafından da bilinecek olması ekstra heyecanlandırıyor beni de.
Tekrardan hoş geldiniz. O zaman yavaş yavaş bölümümüze başlayalım. Nevzat Bey, sizi tanıyalım mı? Siz kimsiniz? Nevzat Bey kimdir?
Çok zor bir soruyla başladınız. Tabii bu kimlik meselesi zor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ama ne diyeyim, doğum 68 kuşağıyım. Genelde öyle anlatıyorum. Yani en azından 1968'de o havayı solumuşum, öyle diyebilirim. Hani oldukça 90'lardan itibaren sivil toplum alanında, insan hakları alanında çalışmaya başladım. ODTÜ kamu yönetimini bitirdim. 2000'lerden itibaren bir takım farklı işler yaptım ama bu işler de genelde sivil toplumla ilgiliydi. Bu Türkiye'nin ilk hibe projesi olan aktif iş gücü destek programlarında çalıştım. 2007'den itibaren de daha çok hibe başvurularını değerlendirme, izleme gibi süreçlerde yer aldım. 2017'den beri de STGM'deyim.
Oo, dolu dolu bir özgeçmiş. <laughs> Deniz, sana geçelim mi? Seni tanıyalım.
Tabii. Deniz Öcal ben. 93 doğumluyum. Ben de 93 kuşağıyım diyeyim o zaman.
<laughs>
Gazi Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri mezunuyum. 2015 yılından beri aktif olarak sivil toplum insan hakları çalışıyorum. Başladığımdan beri dezavantajlı gruplarla çalışıyorum bu arada. Önce sendika ile başladım ben. Orada sendikalarda kadın liderler yetiştirilmesi projesi kapsamında çalıştım. İki ayaklı bir projeydi o da. Önce kadınlarla başladım. Daha sonra yolumuz EGED'le kesişti. 2019 yılından beri de EGED'de çalışıyorum. Engellilik çalışıyorum şu an için.
Oo, çok güzel. <laughs> O zaman Nevzat Bey, sizden devam edelim. STGM nasıl bir örgüt? Nasıl işler yapar?
STGM şimdi genel olarak hani ben o süreçlerde yoktum. Keşke hani olan arkadaşlar konuşsa ya da bir gün davet ederiz belki, olmadı. 2004 yılında kuruldu. Yani Türkiye'nin AB sürecine girişinin hızlandığı dönemde işte sivil toplumun da katılım süreçlerinde aktif olarak yer alması, aktif vatandaşlık gibi kavramlar gündeme gelmişti. Bunları da destekleyecek yapılara ihtiyaç olduğu anlaşıldı. Avrupa Birliği'nin başlattığı bir program vardı 2001-2000 yıllarında. Sivil Toplum Destek Programı diye. Onun devamı diyebiliriz STGM'ye ama kuruluş aşamasından itibaren oldukça katılımcı, ilkeleri belirli, yeri, müdahale araçları belirli bir programdı. O ilkeler hala bugün daha geçerli. Yani STGM işte kendini yararlanıcılarıyla eşit görüyor. Hiçbir şekilde dernek işlerine müdahale etmiyor, ayrımcılık yapmıyor. Yani birlikte öğreniyor, birlikte sivil toplumun güçlenmesi, demokrasinin güçlenmesi için çalışıyor. Böyle bir yer. 2004 yılında yaklaşık, yani kuruluş sürecinde hani bildiğim kadarıyla gene oldukça yoğun bir danışma süreci işletildi. 700 kadar sivil toplum örgütünden mektuplar, destek mektupları alındı. Bunun üzerine işte o dönemde Türkiye'de farklı, çok farklı tematik alanlarda bir şekilde etki sahibi olan gruplarla bir araya gelindi. O grupların temsilcilerinin kurduğu bir yapı. Herkesin deneyimini aktardığı bir yer olarak başladı. Çoğunlukla da bir ilklere imza attı. Yani Türkiye'de herhalde yani gitmediği, STGM'nin gitmediği yer kalmamıştır.
Program düzeyinde ilk başta bu mantıksal çerçeve yaklaşımı ile ilgili eğitimler veriliyordu. Yani aslında daha sistemli örgütsel yapılar, daha sistemli programlar destekleniyordu. 2005'ten itibaren bunlar örgütle ilgili tüm unsurları kapsamaya başladı. Stratejik planlamadan iletişime. Hani yüzlerce eğitim verilmiştir. Hani binlerce kişi STGM eğitimlerinden yararlanmıştır. Bu süreçte ayrıca 5 ilde yerel temsilcilikler açıldı. Bana hala STGM'nin 2007'deki eğitimine katıldım diyen kişilerle tanıştığım oluyor. STGM böyle bir yer. Dönem olarak da aslında Türkiye'nin Avrupa Birliği süreçlerine katılım süreçleriyle bu inişli çıkışlı ilişkisini STGM'de yansıtıyor. Kuruluş döneminde sivil toplumun, daha doğrusu Avrupa Birliği'ne katılım konusunda ciddi bir heyecan vardı ülkede, hani yerel yönetimlerde, kamu yönetiminde. Bu zayıfladıktan sonra da STGM çalışmalarına devam etti. Sivil toplumun desteklenmesi ana unsurdu. Burada tabii hibe bileşenleri de giriyor. STGM şimdiye kadar yaklaşık 10 ya da 11 tane hibeyi aktif olarak yönetti. Bir kısmında hani doğrudan uygulayıcı, bu aslında birlikte bu konuda da bir ilk, STGM'nin ilk doğrudan uygulayıcı olduğu hibe programı oldu. Halihazırda kuruluş döneminde başlattığı programları farklı şekillerde uygulamaya devam ediyor. Halihazırda Kapasite Güçlendirme Merkezi, Sivil Toplum Kapasite Güçlendirme Merkezi Projesi, Örgütlenme Özgürlüğü'nün İzlenmesi Projesi, bizim birlikte Türkiye'de Hak Temelli Sivil Toplum Örgütleri için Birlikte Projesi, bir de STÖ'lerin çocuk yaşta erken ya da zorla evlendirilmesinin önlenmesine yönelik kapasitelerin güçlendirilmesi projesi devam ediyor. Toplam 34 kişinin çalıştığı bir yer, 35 kişinin çalıştığı bir yer. Bu dönem dönem değişiklik gösteriyor ama STGM böyle bir yer. Birlikteyi daha ayrıntılı konuşuruz.
Yani STGM aslında her alanı desteklediği için önemli bir örgüt. Yani sadece engellilik değil, sadece kadın çalışmaları değil. İçerisinde her alandan, her hak alanına dair çalışmaları görebiliriz. Bu yüzden zengin bir dernek. Onları <laughs> tanıdığım için ben de mutluyum. EGED kaynağını genellikle projelerden alır. Bir proje yazar, başvurur ve o hibeyle projelerini yürütür. Genellikle kaynak geliştirme yöntemi böyledir. Farklı yöntemler de aramaya çalışıyoruz şu dönemlerde ama genellikle projeler üzerinden finansal kaynağı vardır. Bunlardan bir tanesi de Birlikte Projesi, Kurumsal Hibe Destek Programı.
Biz bunu daha önce de yürütmüştük. Bu ikincisi 2023-2024 döneminde yürütmeye devam ediyoruz. Bir yılını geride bıraktık. Nevzat Bey, sizden yine devam edecek olursak, Birlikte projesi nasıl bir proje, amacı, kapsamı ne?
Biz birlikte proje demiyoruz aslında, program diyoruz. Çok da önemsiyoruz. Çünkü amacı gerçekten bir proje yaklaşımını, proje yaklaşımına da çok da takılmadan derneğin ya da sivil toplum örgütünün diyeyim, misyonundan kaynaklı ana hedeflerini gerçekleştirmesine yönelik ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir program. STGM'nin yaklaşık 2011'den beri savunuculuğunu yaptığı bir program. Siz de projelerden bahsettiniz. Projelerin genelde çok katı kuralları vardır. Faaliyet odaklı olurlar. Personel ya da kira destekleri çok sınırlıdır ve rekabetçi de bir ortam yaratırlar. Yani bunlar aslında yani bir dolu iyi yanının yanı sıra bu da sivil toplum örgütlerinin zorlandıkları yerler. Hani STGM öğrenen bir örgüt demiştim. Bu sıkıntıları gördükten sonra bu yönde bir kurumsal destek mekanizmasının oluşturulması, örgütlerin misyonlarından kaynaklı misyonlarını yerine getirebilmeleri için ihtiyaç duydukları temel kaynakları çok da faaliyet odaklı olmadan, daha doğrusu faaliyet kaygısı da gütmeden yapabilmeleri, planlanmaları için oluşturulmuş bir program. 2017 yılında başladı. 2018'de yararlanıcılarımızla da çalışmaya başladık. Yerel sivil toplum örgütlerini desteklemeyi amaçlıyordu ilk birlikte. Katılımcı bir şekilde programlandı. Hedef kitlesi içinde hani genelde projelerde olan şu kadar yıllık deneyim, şu kadar yıllık bütçe gibi hani güçlükleri de aşmak için herkese aslında açıktı. Yani kuruluş gününden bağımsız, tarihinden bağımsız ya da kullandığı kaynaklardan bağımsız hak temelli çalışması, yerelde bir etki ya da bir değişim hedeflemesi bizim için yeterliydi programa başvurmak için. Yine bir ilk yaptık. Burada bir hibe projelerinde genelde kağıt üzerinde değerlendirme yapılır. Yüz yüze ziyaretlerle 42 örgütle birlikte çalıştık. EGED'de bir tanesiydi. Program 2020 yılında bitti. Tam bitmeye yakında pandemi oldu. Birinci programdan öğrendiklerimizle gene mantıksal bir sonuç olarak ikinci programı yine katılımcı bir şekilde tasarladık. Oldukça güzel bir tasarım var orada. Yani biraz anlatmak isterim zaman olursa.
Örgütlerin daha dirençli olması için bir program tasarladık. Birlikte birden farkı işte bir hem kurumsal destek, kurumsal hibe programı var, hem kurumsal mentörlük programı var. Bu kurumsal mentörlük içine toplumsal cinsiyet eşitliğinin ana akıllaştırılmasını dahil ettik. Mentörler birebir çalışıyor örgütlerle. Bir de toplumsal cinsiyet eşitliği uzmanımız Zehra Tosun. O da birebir destek veriyor örgütlere. Bir de bir öğrenme topluluğu oluşturduk Birlikte Hub diye. Bu da işte genelde örgütler aynı tematik alanda olsa bile bir araya gelmekte güçlük yaşıyorlar. Bunu ortadan kaldırmak için farklı tematik alanlarda farklı kesimsel ortaklıklar bulur muyuz, bulamaz mıyız? Biraz da ona odaklandık. Yani şimdilik bu kadar diyeyim.
Yine dolu dolu anlattınız. Ben de en başından beri proje dedim ama programmış. Özür dilerim, bu böyle kayıtlara geçecek ama birbirini de kapsıyor diye düşünebiliriz. Şimdi ben o zaman Deniz'e dönmek istiyorum yavaş yavaş. Deniz, Birlikte programına nasıl dahil oldun? Senin bir çalışan olarak deneyimin nasıldı EGED içerisinde?
Tamam. Biraz önce bahsettiğim gibi ben 2019 yılının başında Birlikte programının ilkiyle EGED'de çalışmaya başladım. Ondan sonra bağlarımız kopmadan bugüne kadar geldik. Bu süreçte EGED'le 4 proje yürütme şansım oldu. Şans diyorum çünkü EGED tanıyan herkesin de söyleyeceği gibi oldukça nevi şahsına münhasır bir örgüt.
Oo.
Bir kere hak temelli ve anti-hiyerarşik oluşu, komisyonlar, il temsilcilikleri ve süren faaliyet ekipleri aracılığıyla çalışması örgütü oldukça özel, ayrımcılıktan uzak, şeffaf ve katılımcı kılıyor. Birlikte programının temel ilkeleriyle taban tabana uyuşması, işte programı birbirinden öğrenmeye elverişli olması ve örgütü besleme biçimi bu programı da örgüt nezdinde özel bir yere koyuyor aslında. Birlikte programı Nevzat Bey'in de söylediği gibi kurumsal kapasitenin geliştirilmesi üzerine kurgulandığı için bir çalışan olarak örgütün her organına katılımımı desteklemiş oluyor aslında.
O zaman senden yine devam edelim. EGED Birlikte kapsamında neler yaptı, neler yapıyor, yapacak? <laughs>
<laughs> Tamam. Geçtiğimiz yılda pek çok önemli faaliyeti Birlikte programı aracılığıyla aslında biz hayata geçirdik. Ümmü'nün dediği gibi yani bizim kaynak geliştirme stratejimiz bu zamana kadar, en azından birlikteye kadar, hatta biraz sonra ona da birazcık değinmek istiyorum. Kaynak geliştirme stratejimiz birazcık programlar ve projeler üzerine olduğu için her zaman kurguladığımız her faaliyeti öz kaynaklarımızla gerçekleştiremiyoruz ne yazık ki ya da gerçekleştirirken biraz fedakarlık yapmak durumunda kalıyoruz.
Ben bu kısımda biraz birlikteyle neler yaptık, Birlikte programı sayesinde neler yaptık onlardan bahsedeceğim. Şimdi bir kere olağan toplantılarımız var. Tabii bunun biraz öncesi oluyor. Mentörümüzle örgütü modelleme açısından da çok fazla besleyen öz değerlendirmeler gerçekleştirdik biz. Bu sene ikincisini yapmış olduk. Öz değerlendirmeler sırasında bazı iyileştirmeler tanımlıyoruz. Bu tanımladığımız iyileştirmeleri de 2 haftada bir olacak şekilde mentörümüzle bir araya gelip izliyoruz aslında. Yıllardır online ortamda gerçekleştirmekte olduğumuz görme engelli çocuğu olan velilere yönelik psikososyal destek içeren Çocuğumla Büyümek Psikoeğitim Programı'nın ilk yüz yüze etkinliğini Birlikte programı aracılığıyla yapmış olduk biz bu sene. Velilerle ilk defa derneğin genel merkezinde yüz yüze bir araya geldik. Yani çok güzel bir deneyimdi. Yani tabii ki de online'da da bazı işler elbette yürüyor ama yüz yüzenin tadı kesinlikle aynı şekilde olmuyor. Paylaşımlar da daha derinleşiyor. Bunun dışında yerelde örgütlenme üzerine kapsamlı bir anket geliştirdik biz. Sonra bu anketi yayınladık, sonuçlarını topladık ve tüm il temsilcilerinin bulunduğu yüz yüze bir toplantı kurguladık. Yerelde yapılabilecek iyileştirmeleri tartıştık. Bu da bir ilktir bu arada. EGED'deki tüm il temsilcilerinin ilk defa yüz yüze bir araya gelişi oldu. Yereli konuşmak hepimize çok iyi geldi. Daha sonra kaynak geliştirme üzerine eğitim aldık. Buna dair bir yol haritası çizdik aslında. Bir çalışma grubu ya da tam olarak şu an tanımlayamasak da bir ekip ortaya çıktı diyebiliriz. Neler yapabileceğimizi, işte paydaşlarımızı, paydaş analizimizi yaptık orada. O açıdan bize çok fazla katkısı oldu. Şimdi Ümmü'nün de vurguladığı, benim de biraz önce söylediğim gibi kaynak geliştirme bizim için biraz da projelerle sınırlı kalıyordu. Bunun dışında EGED'in neler yapabileceğini öğrenmiş olduk. Bir uzman desteği almış olduk oradan. Bunun dışında iletişim komisyonunu içine alan iletişim stratejileri geliştirme eğitimi aldık yine bir uzmandan ve bir strateji ortaya koyduk. Bunların yanı sıra toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine kurum içi bir eğitim aldık. Birliktenin toplumsal cinsiyet eşitliği mentörü Zehra ile çalışarak bir politika belgesi hazırladık. Üyelerle paylaştık, geri bildirimlerimizi aldık. Yavaş yavaş da yayınlamaya başlayacağız gibi görünüyor Ümmü. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu.
Teşekkür ederim. <laughs> Dolu dolu bir yıl geçirmiştik.
<chuckles>
Ben de bu aşamaların hepsinde vardım ve çok geliştiğimi, güçlendiğimi düşünüyorum. Hatta şeyi unutamıyorum, Deniz bana öyle söylemişti. Ya Ümmü, ilk geldiğinde böyle biraz daha sessizdin, şimdi daha özgüvenle konuşuyorsun demişti.
<chuckles> Doğru.
Ben bunu böyle kendime aldım. Böyle her hatırladığımda iyi hissediyorum. Benim kıyı...
Birliktenin, çok özür dilerim böldüm.
<laughs>
Birliktenin biraz birbirinden öğrenmeye izin veren bir alanı var ya. Aslında bu biraz da böyle gerçekleşiyor.
Aynen.
Yani seninki mesela tam nokta atışı bir durumda aslında. Gerçekten sürece ilk başladığın Ümmü'yle şu an konuştuğumuz Ümmü arasında çok büyük fark var ve eminim Ekipteki diğer kişiler de bunu fark ediyordur. Ben de program koordinatörü olarak kendimde de hissediyorum mesela bu farkı.
Yani güzel gelişmeye, dönüşmeye birlikte <laughs> devam ederiz inşallah. Benim böyle Evet.
Evet, ben de, pardon hocam, ben de mentor olarak kendimde hissediyorum diyeyim.
<laughs>
Yani EGED'in programı sahiplenmesi, yani katkı vermesi, her toplantılara düzenli, hazırlıklı gelmesi ciddi bir motivasyon aracı oluyor bizim için de. Bunu hani farklı toplantılarda ya da farklı şeylerde başka arkadaşlarımız da hep ifade ediyor. Teşekkür ederiz. Yani bu katılımınız, candan katılımınız için çok teşekkür ederiz program olarak.
Ben de zaten tam size dönecektim Nevzat Bey. EGED'e olan mentörlük desteğinizi nasıl değerlendirirsiniz diye bir sorum kalmıştı. Onu da detaylı cevaplayabilirsiniz bu arada.
Şöyle diyeyim, aslında programın özgün yapısı şöyle bir şey. Biz örgütlerin iç işlerine çok karışmıyoruz, karışmamaya özen gösteriyoruz. Bir yönetim modeli, hak temelli çalışan ideal bir örgütte olabilecek olması arzu edilen unsurların yer aldığı bir şeyimiz var, aracımız var. Bunu EGED birinci dönemde de, birinci uygulama, birinci program döneminde de uygulamıştı. Aslında beşincisini galiba yapmış oldunuz şimdi. Bu örgüt hafızası için de çok iyi. Yani bu modele göre bu model ilkeleri esas alıyor, mekanizmaları esas alıyor, becerileri esas alıyor, dernek içerisinde bilgi deneyimleri esas alıyor. Biz sadece kolaylaştırıcı rolünü oynuyoruz. Gerekirse işte programın böyle bir şeyi de var. İlk yıldan öğrendiğimiz bir kurumsal gelişim çalışması en az hani 4 yıl ya da 5 yıl sürmeli ve kesinlikle bir bütçeyle desteklenmeli. Bunun için programda bir bütçe de ayırdık. Yani dernekler kendi ana faaliyetleri için gereken harcamaların yanı sıra burada da çok esneyiz bu harcamalar konusunda ama bir de kurumsal gelişim için bütçe ayırmakla mükellefler sözleşme gereği. Bunu yaptık. Hani EGED'le şöyle diyeyim, hani içerik olarak gerçekten herhangi bir şey yapmama hiç gerek kalmıyor. Ben EGED'den çok fazla şey öğreniyorum ve EGED'in programa katkısı da büyük. Hem hub içerisinde, birlikte öğrenme topluluğu içerisinde bir webinarla erişilebilirliği ve engelliliği anlattı arkadaşlar Emre Bey ve Oğuzhan Bey. İstanbul'daki bir toplantıda Pınar Hanım, Canan Hanım kesişimselliği anlattı. Kesişimsellik programın bünyesine hani dahil edildi şey olarak hani gösterge setleriyle, araçlarıyla dahil edildi. Bu konuda diğer örgütlere de işte bir şekilde yönlendirme yapıyoruz.
Son buluşmada da sanıyorum farklı ortaklıklar için bir takım fikirler çıktı. Yani hülasası ben EGED <laughs> ile çalışmak beni de güçlendiriyor. Onu yeniden tekrar edeyim. Bu yıl belki yapacağımız çalışmalar, hani hatırladığım kadarıyla 4 tane sistem kuracağız. Bunlarda da EGED'in ihtiyaçları doğrultusunda biz planlama yapacağız. Bunlar içerisinde birebir çalışma da dahil, uzmanla çalışma da dahil. İlk izleme ve değerlendirme, öğrenme. Bununla ilgili geçen dönemde de EGED'le bir çalışma yapmıştık. Planlama açısından bir çalışma yapmıştık. Birebir çalışma fırsatı bulacağız sanıyorum. Bir gönüllü yönetimi sisteminin oluşturulmasına odaklıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin tüm ana unsurlara yansıtılması, tüm belgelere yansıtılması için sizin de dahil olduğunuz bir çalışma yürüyor. Yani bunun ilgili yapabileceğimiz şeyler Zehra ile çok ayrıntılı bir şekilde konuşuyoruz. Bir de iletişim planının biraz daha yol haritasına dönüştürülmesi ve uygulanmasıyla ilgili bir planımız var. Genelde oldukça yoğun bir program çıkıyor ama EGED'le bu programları, yani bu yapılacak çalışmaları da izlemek bir ne diyeyim, güçlendirici bir yanı oluyor benim için.
Ya aslında geçen sene çok fazla faaliyet yaptık ve <laughs> yorucu faaliyetlerdi ve geliştirici faaliyetlerdi aslında. Onları tek tek anlatmak gerekir. Belki başka bölümlerde de konuşuruz çünkü bu podcast'te sığmaz, upuzun bir bölüm olur. Benim bu noktada soracağım sorular bu kadardı. Sizlerin eklemek istediğiniz son olarak bir şeyler var mı? Deniz, sana dönebilirim. Sonra Nevzat Bey'e tekrar söz veririm.
Tamam. Ben başında da söylediğim gibi EGED'de çalışmak benim için baştan sona çok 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 büyük bir şanstı. Bu yüzden bu şansı bana verenlere çok teşekkür ediyorum. Ondan sonraki kısımda da biraz birlikteye geleceğim. Benim kişisel olarak, yani şu an örgütü kendimden ayırıp bir kenara bıraktığımda da ne nasıl yürür, ne nerede hani konumlanır. Bunların hepsini gerçekten böyle gözlemleyebildiğim, izleyebildiğim, bazen yerine koyabildiğim bir noktadayım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Nevzat Bey, sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de çok teşekkür ederim. EGED hani hem yapısı hem işleyişi Deniz Hanım biraz ayrıntılı da anlattı. Gerçekten programın yani hedef kitlesi, yararlanıcısı grubuna denk düşüyor. Biz kurumsal yapıyı hani bir takım iyi örnekler verirken EGED'den de çok bahsediyoruz. Aslında yönergelerle çalışması, katılımcı süreçleri işletmesi, her yaptığı çalışmaya ciddi özen göstermesi, bu özeni hani programlamadan izleme değerlendirmeye yansıtması bizim için de aslında öğretici oluyor, örnek oluyor. Ben de teşekkür edeyim. Hani başka vesilelerle daha ayrıntılı belki konuşuruz program konusunda ama yani umarım hani farklı tanışmaları da vesile olur birlikte programı. Böyle bir takım hayallerimiz var. Yani birlikte programının böyle bir özelliği de var aslında. Bir şekilde hayal kurulursa, değişim hedeflenirse onun için gayet içtenlikle belki programın ana şeylerinden biri, çimentolarından biri bu. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Belki böyle bir notla da şey yapayım.
Arkadaşlar, bugün EGED Sesleniyor'da Deniz ve Nevzat Bey'i ağırladık. Birlikte programından bahsettik. Bu programın içerisinde ben de vardım. Normalde EGED'in diğer yaptığı faaliyetleri aktarırken bir moderatör olarak vardım sadece ama bunların içerisinde uygulayıcı olarak ben de olduğum için çok mutluyum ve anlattığımız için de bugün bunları çok mutluyum. Ayrıca EGED'in sloganlarından biri de zaten değişim ancak ve ancak birlikte gerçekleşirdi. Bu sloganı da buraya bırakarak bölümü sonlandırıyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged.org, mail bilgi@eged.org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter @EGEDİletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.